Peygamber Efendimiz diyor ki size şimdi bir sure okuyacağım. Bunu dinlerken ağlayın. Ağlayamazsanız bile ağlamaya kendinizi zorlayın diyor. Hangi sure? El-Hâkümü't Tekâsür suresi. Ne demek o? El-Hâkümü't Tekâsür. Mal mülk sevgisi, çoğaltmak arzusu amma aldattı, oyaladı sizi be. Sizin işiniz dünyada para kazanmak mıydı? Siz onun için mi gelmiştiniz dünyaya? Siz imtihan için gelmiştiniz. Allah'a güzel kulluk edecektiniz. Mal mülk, malı mülkü çoğaltmak sevdası amma oyaladı sizi diye başlıyor. El-Hâkümü't Tekâsür bu demek. Herkes paranın peşinde. El-Hâkümü't Tekâsür. Demek ki ağlayacaksın gece. Neden? Ağlayan bir göze cehennem ateşi değmez diyor Peygamber Efendimiz. Ağla biraz, ağlamayı öğren. Adam ağlar mı? Koca adam, erkek adam, saçı sakalı ağarmış adam, toruna torbaya karışmış adam ağlar mı? Ağlar.